Herkese merhaba, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu videoda Bat Family'den, Yarasa ailesinden bahsedeceğim efendim. Altın Çağ'dan günümüze Rebirth'e kadar olan dönemde Bat Family nedir, nasıl kurulmuş, ekip üyeleri kimlerdir, güçleri nelerdir genel itibariyle özetlemeye çalışacağım. Bat Family bakalım neymiş? Aslında tabii ki böyle resmi bir ekip yok. Yani ani müdahale mangası gibi birlikte bir köşede hazır duran bir grup kanun infazcısı görmüyoruz. Gotham şehrindeki hemen tüm vigilantelerin Batman'e olan saygılarından dolayı onun önderliğinde olaylara müdahale etmesiyle hayatın doğal akışında oluşmuş doğal bir dostluk birliği diyebiliriz Bat Family'ye. Kimi zaman aralarında sürtüşmeler de oluyor. Yani ekip üyeleri Batman'e kızabiliyor, çıkışabiliyor, kararlarını kabul etmeyebiliyor. Ama genel itibariyle tüm kanun infazcıları Batman'in bu doğal liderliğini tanıyor ve onun organizasyon ve komutası ile olaylara müdahale ediyorlar. Zaten diyelim ki tanımayan, hayır ben tek çalışacağım, istediğimi de yaparım, şuursuzca önüme geleni asarım keserim diyen bir kanun infazcısı ortaya çıktı. Batman onu o kadar hızlı bir şekilde afişe ediyor ki, ifşa ediyor ki çoğu zaman karşı taraf onun liderliğini ister istemez kabul etmek zorunda kalıyor. Genel itibariyle Batman'e saygıdan dolayı da bu Bat Family bozulmuyor. İşte bütün bu organizasyonu da Bat Family diyoruz efendim. Bu videoda New 52 öncesinde sadece karakter isimlerine ve varsa çok önemli anlara değineceğim. Ardından Rebirth itibariyle takımın durumunun ne olduğunu ve karakter özelliklerini anlatmaya çalışacağım. Altın Çağ'da başlayalım. Altın Çağ 1938-1956 yılları arasında. Bu dönemde DC Comics'in ana evreni Earth 2'deydi. Dolayısıyla Bat Family'nin maceraları Earth 2'de vuku buluyordu. Hemen takım üyelerine bakalım hızlıca. Alfred Beagle, Richard Grayson yani Robin, Batgirl, Huntress, Batwoman, Catwoman ve Batman. Altın Çağ'ın sonunda Earth 2'den Earth 1'e geçiyor. DC Comics'in ana evreni ve Earth 2'deki Batwoman, Catwoman ve Batman karakterleri de ölüyor ve devamı olarak Earth 1'de hayatlarına devam ediyorlar. 1956 itibariyle Gümüş Çağ başlıyor. Gümüş Çağ'da çizgi roman üzerinde Amerikan hükümetinin ciddi baskıları var. Sansür çalışmaları oluyor hatta. Tam da bu dönemde Batman'in eşcinsel olduğuna dair teoriler çıkıyor çizgi romanda. Çizgi roman dünyası böyle bir şey konuşmaya başlıyor. DC Comics'te aksini ispatlamak için Bat Family'de kadın karakterlere daha aktif roller vermeye başlıyor ve Bruce Wayne'le ilişkileri oluyor hatta bu karakterlerin. Böylelikle Bruce Wayne eşcinsel değildir diye dünyaya anlatmaya çalışıyor. Böyle saçma bir girişimde bulunmuş DC Comics. Fakat tabii bu bir yerde pozitif ayrımcılığa da yaramış. Gümüş Çağ itibariyle Bat Family'de kadın karakterleri daha aktif bir şekilde görme imkanı bulmuşuz 1956-70 arasında. Karakterlere hızlıca bakalım. Batman, Batgirl, Richard Grayson yani Robin, Alfred Pennyworth, Jason Todd Robin'i, Batgirl, Batwoman ki bu dünyada yine ölüyor. Bu çağda, gümüş çağda yine ölüyor. Sonra tekrar tabii ki çizgi roman bu diriliyor. Ve Bat-Mite karakteri de daha sonra ortadan kalkıyor. DC Comics o karakteri sevmiyor. Bronz Çağ'a geldik. 1970'lerden 1984'e uzanan bu dönemde ekip aynı, fakat bu dönemin farkı ekibin eskisi kadar bir araya gelmemesi. Yani faaliyetlerini karakterler kendi başlarına yürütüyorlar. Bat Family operasyonları diğer çağlarda olduğu kadar sık değil Bronz Çağ'da. Karakterler Batman, Batgirl, Nightwing, Alfred Pennyworth, Robin olarak Jason Todd'u görüyoruz. Batgirl, Batwoman. Crisis sonrası DC evreni büyük oranda sıfırlanıyor. Bat Family'nin ekibi genel olarak aynı kalıyor. Fakat hikayeler gereği bu dönemde çarpıcı hikayeler var. The Killing Joke ve A Death in the Family klasikler olarak tarihe geçiyor. Barbara'nın sakat kalması, Jason Todd'un ölümü Batman'in hayatında dönüm nokta olarak not alıyoruz efendim. Batman, Hunter, Spoiler, Batgirl, Timothy Drake, Robin'i, Red Robin, Jason Todd'un Robin'i, Oracle, Nightwing, Catwoman, Alfred Pennyworth. Nispeten daha kalabalık bir Bat Family var bu dönemde. Geldik New 52'ye ve tabii ki ardından Rebirth'e, ona bağlı olarak. Günümüz itibariyle Bat Family daha rafine, daha nokta atışı yapabilen kişilerden oluşan bir ekip. Bu kısımdan itibaren karakterleri tanıtmanın yanında güçlerinden de kısaca bahsedeceğim. Batman'den başlayacağım ama Batman'i herhalde anlatmaya gerek yok. Tüm kanun infazcılarının, tüm vigilante karakterlerinin saygı duyduğu efsane Gotham şehrinin bekçisi, sahibi Batman. İkinci üye Orphan. Karakteri Orphan olarak Batman Robin Eternal serisini 2016 yılında görüyoruz. Gerçek adı Cassandra Cain. Cassandra ismiyle ise onu 1999'dan beri tanıyoruz. Önce Batgirl olarak aslında çizgi roman dünyasına giriyor. Sonra Black Bat adını alıyor. Sonra da 2016 itibariyle Orphan oluyor. Hikayesi Ra's al Ghul'un tek ve en yakın koruması olmak üzere eğitilmiş bir karakter bu. Üstüne Batman ve Lady Shiva'dan dövüş teknikleri öğreniyor. Dolayısıyla dövüş tekniği konusunda çok üst seviye. Nightwing'den de dedektiflik eğitimi alıyor. Rakibinin bir sonraki hamlesini kestirebilme gücüne sahip. Yani sağ yumruk mu atacak? Bunu 1-2 saniye önceden kestirebiliyor. O da dövüşte ona büyük avantaj sağlıyor. DC evrenindeki en iyi yakın dövüş uzmanlarından birisi Cassandra Hanım. Gotham Girl, bir türlü kimse sempati besleyemedi bu Gotham karakterlerine. İlk kez 2016 senesinde Batman ana serisinde görüyoruz. Gerçek adı Claire Clover. Kendisinin Superman'e yakın güçleri var. Evet, Superman kadar neredeyse güçlü. Fakat güçlerini her kullandığında hayatı kısalıyor. İşte Superman kadar güçlü değilmiş demek. Yaşamından emiyor bu güçleri. Yani çok kaba anlatmak gerekirse 85 yaşında ölecekse bir süper gücünü kullandığı zaman 84,5 yaşında ölecek gibi oluyor mesela. Çok kaba ve aptalca anlatmak gerekirse böyle. Dolayısıyla yaşamından emiyor bu güçleri. Dolayısıyla gerçekten çok gerekmedikçe operasyonlara dahil etmiyor Batman onu. Batgirl var. Oracle namı diğer. Batgirl olarak ilk kez 1967 senesinde, Oracle olarak da 1989 senesinde tanıyoruz kendisini. Oracle adını alması Joker tarafından sakat bırakılması ve tekerlekli sandalyede sadece bilgisayar uzmanı olarak çalışmasıyla başlıyor. Daha önce Batgirl'dü. Bu sakatlıkla birlikte Oracle ismini alıyor. 2011 senesinde bir macerada yüksek teknolojili bir ameliyat sayesinde tekrar yürüyebiliyor ve tekrar Batgirl olarak serüvenlerine devam ediyor. Gerçek adı Barbara Gordon. DC evrenindeki en iyi hackerlardan birisi. Dahi derecesinde zekaya sahip, hukuk ve yakın dövüş konusunda uzman. Catwoman 1940 yılında ilk Batman çizgi romanında okuyucunun karşısına çıkıyor. Gerçek adı Selina Kyle. O zamanlar bildiğiniz villain'dı, yani kötü bir karakterdi. Bir noktada öldürülse de yıllar içerisinde nispeten daha üsturuplu bir villain olarak tekrar peyda oldu. Daha sonra hırsızlıkları, arsızlıkları tamamen bırakıyor. Bruce Wayne'in karısı oluyor. Elindeki kamçısı ile çok tehlikeli olabiliyor Catwoman. Julia Pennyworth 1981 yılında ilk kez görüyoruz kendisini çizgi romanda. Gerçek adı Julia Pennyworth. Herhangi bir kod ismi kullanmıyor. Alfred'in kızı, İngiliz haber almada özel birliklerde görev yaptığı sırada Batman ile tanışıyor ve o vesileyle de Alfred'le bir araya geliyor. Bir ara Alfred'in Batman mağarasındaki görevini yürütmüşlüğü de var kendisinin. Liderlik özellikleri güçlü, biyoloji, istihbarat ve ateşli silahlar konularında üst seviye uzman. The Signal nispeten yeni bir karakter, ilk olarak 2013 yılında ortaya çıkıyor. Gerçek adı Duke Thomas. Batman'in öldüğü sanıldığı bir dönemde hepimiz Robin'iz adıyla geçen ve Gotham'ı korumaya çalışan bir ekipte yer alarak kanun infazcısı yani vigilante karakterine bürünüyor. Bu hareketten ayrılıp yalnız çalıştığı bir dönemde Batman'in teklifiyle Bat Family'nin parçası oluyor. Kendisi bir metahuman'dır. Henüz güçlerini keşfetme aşamasında Rebirth itibarıyla ama genel itibariyle ortamdaki ışığın birkaç dakika öncesini ve sonrasını görebiliyor. Dolayısıyla o ortamda neler olmuş ya da neler olacak tahmin edebiliyor. X ışınları sayesinde de kapalı alanların ardını görme gücüne sahip. Bazı anlarda ışık hızındaki bir cismi takip edebildiğini iddia ediyor. Hatta ışığı izleyebildiği anlar da varmış kendisinin belirttiğine göre. Mikroskobik derecede küçük cisimleri de fark edebiliyor. Nit metal ile temasa geçtiği anlarda görüşünün gücünün arttığı düşünülüyor. Bunların yanında karanlığa da müdahale edebiliyor. Ortamdaki karanlığı tutarak ışıktan ayırıp aydınlığı kurtarabilme gücü var. Karanlığı vücudunda hapsedebiliyor. Kıyafeti onu görünmez yapıyor. Yüksek teknoloji kıyafeti Batman tarafından ona verilmiş. Batman'in dedektiflik çalışmalarında en verimli isimlerden birisi Nightwing ile birlikte. Robin. Efendim Tim Drake'ti, Dick Grayson'dı, Stephanie Brown'du derken Batman sağ kol olarak oğluyla bir araya geliyor. Gerçek adı Damian Wayne olan huysuz, dik kafalı New 52 itibariyle Robin oluyor. 2011 yılında kimliği devralıyor. Hala hazırda Rebirth itibariyle Batman'in sağ kolu. League of Assassins tarafından eğitildiği için her türlü dövüş ve kaçış tekniklerinde uzman. Okçuluğu çok üst seviyede. Sağlık bilimleri konusunda Batman'den sonra en bilgili üye. Elinde kılıç ile rakipsiz olduğu varsayılıyor. Kaybettiği dövüşlerin nedenleri genellikle aynı. Rakiplerini hor görmek ve kendini beğenmişlik bu özelliğini törpülemedikçe de Batman'in koltuğuna bayağı uzak olarak yorumlanıyor bu karakter.
Spoiler'a değineyim. Kendisini ilk olarak 1992'de Stephanie Brown olarak tanıyoruz. O da Robin ve Batgirl kimliklerini layığıyla taşımış biri. 2014 itibariyle Rebirth'te onu spoiler olarak görüyoruz. Babası organize suç örgütlerinde adını duyduğumuz Cluemaster karakteri. Babasının kötülüklerinden bıkıyor küçükken ve kahramanlık yolunu seçiyor. Batman ve Batwoman'dan dövüş tekniği alıyor. Bilgisayar ortamında şifre çözme uzmanlığı ile takımın önemli bir parçası. Bunların dışında artık ekipte olmayan karakterleri de hızlıca sıralayacak olursam Nightwing kafasından vuruldu mermiyle ve mevcut durumda hafızasını kaybetmiş durumda. Fakat yakın zamanda bir blog yazısında okudum, hafızası geri gelecek ve kuvvetle muhtemel Bat Family'ye geri döner. Batwoman ekibi bırakıyor. Clayface kendini ölmüş olarak gösteriyor ve ekipten ayrılıyor. Alfred Bane tarafından boynu kırılarak öldürülüyor. Bluebird sivil hayata dönüp eğitim almak için gizli kimliğini bırakıyor ve sivil hayatta öğrenci olarak devam ediyor. Red Hood agresif hareketlerinden dolayı kovuluyor. Azrael ekibi bırakıyor. Lucas Fox yapay zeka çalışmaları için ekibi bırakıyor. David Zavimbe Vigilante çalışmalarını Gotham dışında devam etmek için yine ekibi bırakıyor. Bat Family hangi çizgi romanlarda var diye merak edenler için hızlıca geçiyorum. Batman'in birçok çizgi romanında Bat Family var aslında. Spesifik olarak New 52 sonrası Bat Family'nin konu edildiği çizgi romanlar ve serilerde Batman ve Robin, Ailenin Ölümü, Death of the Family, New 52 Nightwing, Detective Comics, Rebirth. Bir videomuzun daha sonuna böylelikle geliyoruz. Merak ettiğiniz herhangi bir şey varsa yorumlarda yazın lütfen. Instagram'dan mesaj atın, nasıl istiyorsanız o konuyu size video olarak anlatmaktan mutluluk duyuyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.